Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynayacağız. Yanımda kardeşim Bulem var. Nasılsın Bulem?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün ne oynayacağız?
Murder Mystery.
Bu oyunu seviyor musun?
Evet.
Arkadaşlar siz yorumları Roblox'ta en çok sevdiğiniz oyun hangisi? Ya da Roblox oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz? Robux'unuz var mı? Onları yazmayı unutmayın. Ee, oyun başlayacak şimdi, bekleyelim. Oyunda en çok sevdiğiniz silah ne? Onu da yazmayı unutmayın. Silah, kılıç falan. Benim kılıçlarım ve silahlarım bunlar. Ee, aralarından en sevdiğim silahı, yani kılıcım uzay. En sevdiğim silahım da korsan. Ee, kardeşimin silahı da böyle, şurada göstereyim hemen profilinden. Ee, onun silahları da burada. Gördüğünüz gibi. O kardan adam seti yaptı kendine. Onu kurta, kur, e, ku, taki, onu takıyor. Burada kardan adam kılıcı ve silahı var. Yanında da tavşanı var. Çok tatlı. Ee, maç ne zaman başlayacak? Maç diyorum ya. La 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 la. Arkadaşlar şuradaki bug'ı biliyor musunuz? Ee, gel Bulem, arkadaşlara bug'ı gösterelim. Ah, gösteremedim. Neyse bir dahaki gösteririz arkadaşlar.
Gösteririz.
Ee, Şerif yendi mi? Katil mi yendi? Şerif katil mi kazandı?
Şerif geldi.
Bir dakika bakayım ben. Kahraman günü kurtarmış. İşte kahraman da bu. Gel hadi. Ha bir dakika bug'ı gösterelim. Bug'ı. Önce bug'ı, sonra harita. Arkadaşlar yorumlara en çok hangi haritayı seviyorsunuz yazmayı unutmayın. Hadi gel Bulem. Üste ben çıkayım.
Tamam.
Gel zıpla. Heh, hadi. Dur. Dur, zıplamayı kes, zıpla. Ah, yapamadık. Hadi oluyor. Arkadaşlar burada böyle zıplayarak uçuyorsunuz da sonra havada böyle yürüyorsunuz. Birazdan gösteririz tabi olursa. Aa olmadı, yapamadık şimdi. Neyse. Masumum. Katil olma şans...
Şerifim.
Aferin. Katil olma şansım yüzde sekiz. Senin gözükmüyor gerçi, telefonda gözükmüyor.
Yok, gözüküyor da kaçırdım orayı.
Ar ha gözüküyor mu? Ha. Arkadaşlar siz bilgisayardan mı oynuyorsunuz, telefondan mı oynuyorsunuz yoksa tabletten mi? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, bu videodan sonra hangi videoya atalım? Bu, e, bunları da yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, like at, videoma like atmayı unutmayın. Ee, şimdi de oynayalım. Hadi. La la, para topluyoruz, evet. Maniler.
Ölsene, silahını ben alayım.
Hayır.
Hadi hadi ne olur.
No.
Na. Bence katil seni öldürecek. Ve katil şu. Şu. Neyse. Katil şunlardan biri olamaz galiba. Çünkü orada saklanıyorlar.
Ben
Ya da öylesine şu da olabilir. Bilmiyorum.
ya da burada olmayabilir.
<laughs> Evet, burada olmaya da bilir. Şu, bence şu ya. Bu ee, buz kılıçlı.
Hangisi? Aa,
Seni öldürmeye çalışıyor galiba arkandan kış.
aa, şu şu.
Ö, ö, vur. Vur. Vurduk seni o.
Ya öldüm.
Aa, zıplamıştım.
Aa,
Vurdu. Bu oyunda öyle bir sıkıntı var ya.
tüh be.
Zıplayınca vuruyorlar nasılsa. Neyse gel hadi bug'ı gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar merak etti.
Oyunda herkes Robux'lu.
Ne?
Oyunda herkes Robux'lu.
Aa evet, tek Robux'suz biziz.
Bir dakika.
Yo, şu adam da Robux'suz.
Ee,
Yani profili Robux'suz. Belki Robux'ludur da. Tek o adam, sen ve ben Robux'suzuz. Hayır bak burada biri daha var. Bu da Robux'suz. Bu da Robux'suz. Yo, bu Robux'lu. Bak gözlüğüne bak. Bu Robux'suz. Bu zaten Robux'lu.
abi ben hayata karşı kömürü alayım mı?
Uy. Yırt. Kömür al.
Tamam. Bir de aşk kılıcını koydu, onu da alacağım.
Tamam hadi. Neyse gel hadi arkadaşlar şu bug'ı gösterelim, çok merak ettiler.
Tamam, şimdi yapayım önce.
Gel.
Hı hı.
Hadi seni bekliyorum. Geliyor mu?
Kabul ettiğimde. Aa, yapmadı. Neyse hadi gel.
Gel hadi. Zıpla. Bekle ben geleyim üste. Üste ben gelseydim. Hadi. Hadi oluyor oluyor, bırakma sakın bırakma, basılı tut. Aa, yapamıyoruz, normalde oluyordu. Hadi geliyorum.
Bir de ben geçeyim.
Sen geç. Yine olmuyor. Aa, düştüm. Gel bekliyorum. Hadi oluyordu. Ah, yapamadık. Arkadaşlar orada sürekli zıplarken böyle bir anda uçmaya başlıyorsunuz.
Hı.
Gel hemen yapalım. Hemen hemen koş. Hemen.
Ha, oluyor bir dakika. Oluyor. Abi hadi.
Hadi.
Aa,
Zıpla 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 zıpla. Olmuyor. Oluyordu normalde ya. Var ya, sırf ilk videomuz diye. Arkadaşlar kanalımızda ilk videomuz yani. Shirt değil bu <laughs> video. Shirt'ümüz bayağı var. Masumum yine.
masum.
Katil olma şansım yüzde dokuz.
<laughs> Odaya gelsene.
Odaya tamam geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. Geldim. Evet, Buğlem'in sevimli tavşanı da yanında. Benim oyuncağım var. Hii, katil belli.
Bilgisayarın koltuğuna otursana be.
Tamam, ben bilgisayar oynayacağım. Kahvem de var. Hop. Ay dur.
<laughs> Aa, aa, gözüküyor.
La la.
Ay.
Arkadaşlar. Sizde oturma var mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Buğlem'de yok maalesef.
Aha, gökkuşağı çok iyi yalnız.
Tamam gel gel. Hemen gel. Hemen bug'ı merak ettiler arkadaşlar.
Tamam.
Gel. Hızlı ol. Hadi hemen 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 zıpla zıpla zıpla. Hadi hadi olacak. Zıpla zıpla zıpla. Hadi biri daha geldi. O da zıplasın.
Ah,
Aa, o buraya gelmedi ama ya.
hı, ah,
Biri geldi hadi. Üçümüz yaparız. Tüh, yapamadık.
ah.
Masum.
Masum.
Bulem, e, o, o bug'ı göstermek için arkadaşlar reset çekelim mi?
Yok be.
Tamam. O zaman ölünce gösteririz. Ben de oturayım. Ay, silah burada mı? Yo, bunun arkası parlıyor. Ha, ben de oturayım. Hii, katil nerede? Katil kim? Katil kim? Şerif kim? Ha, şerif o. Katil kim? Ha, katil de bu.
Bilmiyorum ki.
Ne yapıyor lan? Vursana. Ben de o şerifin arkasına gezeyim. Evet, saklama yeri arkadaşlar burayı. Burada da saklanabilirsiniz. Çok güzel. Hiç gözükmüyor.
Sinema filmi ama sinemanın adı Beyaz Ekran.
Aa, ben de adaydı.
Ha, öldün mü?
Gelsene.
Ha, neredesin?
Hayır gel.
Bulem de sinemayı sunuyor.
Şuraya saklanıyorum bak.
Ha evet, bak Bulem de buraya saklama yeri bulmuş böyle. Hop. Bulem sen bana filmi sun, oradan ben de izleyeyim.
Yok altı olabilir ya.
Şöyle
Benim başımda bekliyor.
şurada oturayım şöyle. Evet, filmin adı Beyaz Perde. Ne? Biliyordum bunun olduğunu. Biliyordum.
Yani. Yani.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Koltuklarda ben yata gibi. Heh.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.